Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün saç bakım rutinimden söz edeceğiz. Bugün bu videoyu tam tamına üçüncü kez çekiyorum. Artık halim kalmamış olabilir. Kamera benimle resmen dalga geçiyor. Bugün bu videoda sağlıklı uzun saçlarımın sırrını anlatıyor olacağım. Ama egzamam azdığında onunla nasıl baş ediyorum ya da egzama oluşmasını nasıl engelliyorum? Bunları konuştuğumuz bir video ile birlikteyiz. İlk olarak saç tipimden bahsedeyim sizlere. Benim saçlarım iki A dalgalı. Ama ben saçlarımı dalgalı kullanmayı beceremediğim için daha e, saçlarımı genellikle ben bu şekilde düz kullanmayı tercih ediyorum. Nasıl iki A dalgalı olabilir saçların derseniz de benim küçükken saçlarım dalgalıydı. Ben büyüdükçe dalgalar beni terk etti. Ardından keşfettiğim bir şampuan serisi sayesinde saçımda kopan sülfür bağları yeniden kurulduğu için saçlarımın dalgası da tekrar geri geldi. Eğer saçlarımı kendi haline bırakır kurutursam şu anda böyle gözüküyor. Dalgalı kullanmayı da bir gün e, öğrenirsem onu da sizlere anlatıyor olacağım. Denemeler yapıyorum ama bu kıvırcık saç işi birazcık zormuş bakımı. Onu fark ettim. Neyse, saç boyamdan söz edelim. Son dört senedir saçlarımı ben L'Oreal'in Casting Gloss serisindeki bronz kahveye boyuyorum. Bu e, bir e, bu boya yarı kalıcı olan bir boya ve amonyaksız bir boya. Ama ve lakin eğer saçlarınız çok fazla beyazınız varsa, şöyle geleyim net bir şekilde görün. Yani ben şöyle yaptığım anda iki buçuk iki aydır boyamadığım saçlarımdaki beyazlarımı görebiliyorsunuz. Eğer saçlarınızda çok yoğun bir şekilde beyazlık varsa beyaz kapatma konusunda çok çılgınca iyi değil. Saç bakımı duştan önce başlıyor. Ben her duştan önce saçlarıma bir yağ karışımı yapmayı çok seviyorum. Eşit miktarda karıştırdığım amla yağı, kenevir yağı ve avokado yağını her duştan önce saçlarıma uyguluyorum ve saçlarımda en az iki saat bekletmeye dikkat ediyorum. Bu saçla ilgili yağ karışımlarını konuştuğumuz bir video görmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben saçlarımı maksimum haftada iki kere, yani çarşamba ve pazar günleri yıkarım. Ama o hafta çok böyle saçlarımın kirlendiğini hissetmiyorsam da haftada bir kere yıkıyorum. Benim saçlarım çok yağlı bir saç yapımı olmadığı için, gayet normal bir saçlarım olduğu için benim dört beş günden sonra ancak saçlarım yağlanmaya başlıyor. O nedenle bir hafta saçlarımı yıkamadan e, durabiliyorum. Tabii ki de saçlarımdan bahsediyoruz, vücudumdan değil. Ee, şimdi hemen şampuanlarla devam edelim. Ben pandemi öncesinde Moremo markasını keşfettim ve keşfettiğim günden beri saçlarımın en büyük kurtarıcılarından bir tanesi oldu. Ve Kore'nin ekibinden bu güzel ürünleri sizler de deneyebilin diye yüzde otuz beşlik bir indirim kodu aldım. Bütün Moremo ürünlerinde geçerli olan bu kod yedi gün boyunca geçerli olacak. İndirim kodunun bütün detaylarını açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Açıklamalar bölümüne bıraktığım linke tıkladığınızda sepetinizden ödeme basamağına geçtiğinizde yüzde otuz beş indirim otomatikman yapılmış olacak. Saçlarımdaki dalgayı keşfetmemde yardımcı olan, eğer saçlarınız aşırı derecede yıpranmışsa, saçlarım artık yandı, kopmak üzere, ne yapacağımı bilmiyorum diyorsanız bakmanız gereken ürün Moremo'nun Repair şampuanı. Ben bu seriyi keşfettiğimde de ilk bu ürünle kullanmaya başladım. Şeffaf yapıda, içerisinde on yedi farklı amino asit ve proteinler içeren, saçlarınızı onarıp keratin yapınızı, saçlarınızdaki keratin yapısını onarmanızda, kaybettiğiniz kopmuş olan sülfür bağlarını yeniden saçlarınıza kazandırmanızda, saçlarınızın derinlemesine onarmakta çok başarılı olan bir ürün. Bu Repair serisini her zaman için Moremo'nun Miracle on adı verilen bu saç esansı ile devam ediyorum. Bu sıvı su gibi bir ürün aslında. İçerisindeki amino asitler ve proteinler sayesinde saçınızdaki elektriklenme, kabarma sorununuza çözüm olduğu gibi saçlarınızı derinlemesine e, nemlendirip onarmanızda çok yardımcı olan bir ürün. Bunu saçlarınıza bu şekilde sıkıyorsunuz. Bu ürün içerisinde silikon içermediği için aşırı kuru bir saç yapınız varsa saç diplerinize doğru da taşıyabileceğiniz bir ürün. Saçlarınıza şöyle masaj yaparak bunu uyguluyorsunuz. on beş saniye kadar saçlarınıza bekletip duruluyorsunuz. Özellikle ve özellikle bu Miracle on ürününü kaç şişe bitirdiğimi bilmiyorum. Bitenler videomda da size anlattım. Çok severek kullandığım bir ikiliydi. Ee, özellikle saçlarınızda onarıma ihtiyacı varsa, dediğim gibi sarı saçlarınız falan varsa, sürekli açma işlemi uyguluyorsanız çok severek kullanacağınız ürünler. Ardından son bir aydır kullandığım saç dökülmelerime çözüm olması için aldığım, e, aynı zamanda saçlarımı çok güzel güçlendiren bu kafein serisindeki normal ve kuru e, saç derisi için olan şampuanı. Bir de bunun e, yağlı saç derisi için olanı var. Saç tipinize uygun olanı seçiyorsunuz. Ben bu şampuana bayılıyorum. Çünkü neden? Aynı dudak dolgunlaştırıcı lip glossları sürdükten sonra dudaklarınızdaki o karıncalanma etkisini tamamen saç derinize veren bir şampuan. Mis gibi mentollü bir şampuan. Kafein ve amino asitlerin yanı sıra prebiyotikleri içeren ve saç floranızı onaran bir şampuan. Hangi şampuanı kullanırsam kullanayım bu saç masaj aletleriyle birlikte saçlarımı yıkamayı tercih ediyorum. İyice saç derime bu şampuanı masaj yaparak uyguluyorum. Saçlarımı bir de bunlarla yıkadığımda daha güzel temizlendiğini fark ettim ben. Ee, bu saçlarınızın derisinde bir soğuma etkisi, bir karıncalanma etkisi yaratmaya başlıyor. Bunu saçlarımı güzelce yıkıyorum. Özellikle saç derime odaklanarak yıkıyorum. Bu e, karıncalanma hissiyatıyla, bu soğuma etkisiyle saç köklerinizi uyarıyor. İçerisindeki kafein ve bu uyarı sayesinde saçlarınızdaki kan dolaşımının hızlanması nedeniyle saçlarınız çok daha hızlı bir şekilde uzamaya başlıyor ve saç köklerinizin güçlenmeye başladığını hissediyorsunuz. Ben bu şampuanı kullanmaya başladığımdan beri benim gür ama ince telli saçlarım var. Saç Tellerimin daha böyle kalınlaştığını, daha güçlendiğini hissediyorum. Bunu kullandım mı bununla, saç ampulüyle. Repair serisini kullandığımda ise saç esansıyla devam ediyorum. Bu içerisinde silikon içermediği için bu ürünü böyle saç derinizden itibaren bütün saçınıza uyguluyorsunuz ve masaj yapmaya saçlarınıza başlıyorsunuz. Daha saçlarınızı elinizi değirir değirmez ürünün saçınızdaki yumuşatma etkisini, onarma etkisini hissedebiliyorsunuz. Ben bugün sabah bununla yıkadım. Saçlarınızı o yumuşacık ipek gibi yapma etkisini çok güzel şekilde alıyorsunuz saçlarınızda. Saçlarınızı derinlemesine nemlendiriyor. Ben sizlere bitenler videomda bunun Hair Treatment diye bir maskesi olduğundan söz etmiştim. Ama ben e, o ürün bittikten sonra ve No Buy bittikten sonra kendime bunları satın aldım. Bu Hair Clinic Repair adı verilen iki basamaklı aslında bir saç onarma sistemi. Saçınızı işte şampuanlayıp esansınızı sürdükten sonra bu ürünün birinci basamağını saçlarınızı sürüyorsunuz. beş dakika kadar saçlarınızı bekletiyorsunuz. yirmi altı farklı amino asit içerip aynı zamanda içerisindeki proteinler sayesinde yanmış, yıpranmış saçı derinlemesine onarmakta çok başarılı. Moremo ürünleri içerisinde etkisini belki de en hızlı göreceğiniz ürünlerden biri bu. Ardından ikinci basamağı uyguluyorsunuz. Bunu da yine aynı şekilde bir beş dakika başka bir şey yapmadan saçınızda bekletebilirsiniz. Bu saçınızdaki bu maske ve şampuan esanslardan aldığınız bütün onarma işlemini tamamen saçınıza sabitleyip saçınızın dışında bir nem katmanı oluşturmuş oluyorsunuz. Saçlarınızı derinlemesine nemlendirip saçınızın nem kaybını önlemenizde yardımcı olan bir maske. Peki bunu sen nasıl uyguluyorsun Ayşem derseniz, benim saçlarımın çok fazla onarılmaya artık ihtiyacı olmadığı, çok sağlıklı bir durumda olduğu için ben bunları saçımın ihtiyacına göre on beşte bir ya da ayda bir kere derinlemesine bakım olarak kullanıyorum. Ardından eğer saçlarınızda egzama problemi varsa, saçlarınızın derisi çok fazla kaşınıyorsa, saçlarınızda kepek probleminden şikayetçiyseniz bu şampuana ihtiyacınız var. Bu V-Lab'ın Centellini şampuanı. Tele özlerinin yanı sıra dokuz farklı aktif içerik içeriyor. Ben e, doktorumun önerdiği egzama şampuanı ile çok iyi anlaşamadığım için araştırmalarım sonucunda bunu satın almıştım. Ve o günden beri çok severek kullanıyorum. Saç derinizdeki kepek probleminizi ve kaşıntı probleminizi bunun kadar hızlı çözen daha ben bir ürün kullanmadım ve özellikle ve özellikle benim gibi uzun saçlarınız varsa saçınızın canını okumadan bunları yapan bir ürün. Yıkamamda Moremo'nun ürünlerini kullanırken bir yıkamamda da bu egzama şampuanını kullanıyorum. Egzama şampuanımı kullandığım günlerde en sevdiğim saç maskelerinden bir tanesi olan Elsev'in Dream Long serisiyle devam ediyorum. Bu saç boyalarının içindeki çıkan maskelere çok benzeyen, özellikle uzun saçlar için üretilmiş saçlarınızı yumuşatma açısından güzel olan ürünlerden bir tanesi. Ee, şimdi bu ürünü elime alınca aklıma şu geldi. Moremo ürünlerinin özellikle şampuan ve esanslarının içerisinde silikon içermeyen ürünler. Ee, silikon kullanımı saç bakımında birazcık böyle problem olan ürünlerden birisi. Kimisi seviyor, kimisi sevmiyor. Kendi araştırmanızı yapmanızı ben bu konuda tavsiye ederim sizlere. Benim silikonla ilgili deneyimim ne? Silikonu saç derinize kesinlikle ama kesinlikle değirmemeye çalışın. Çünkü saç köklerinizi tıkayıp saçlarınızın nefes almasını engelleyecek olan ürünlerden biri. Ama ve lakin eğer saçlarınızın köküne değirmeden saçlarınızın uçlarına ve saç teli boyunca sürerseniz de saçlarınızı dış etkenlere karşı koruyan, saçınızın nemini, yumuşaklığını içine hapsetmenize, saçınızı nem kaybetmesini önlemekte çok başarılı olan bir içerik aslında. O nedenle bu Moremo ürünlerinin kullandıktan sonra en son basamak olarak içerisinde silikon olan bir ürünle bütün her şeyi içerisine hapsettiğinizde bu yumuşaklığın ve onarma etkisinin çok daha uzun süre saçlarınızda kaldığını gözlemleyebilirsiniz. Ardından saçlarımızı derinlemesine temizlemekten söz ediyoruz. Ve bu basamakta benim peeling şampuanım devreye giriyor. Ben peeling şampuanları on beşte bir eğer saçlarımın ihtiyacı varsa, ama genellikle ayda bir kere kullanıyorum ki o ayın bütün kirini, kullandığım ürünlerden kalan bir kalıntı varsa saçlarımdan iyice uzaklaştırabilmek adına. Bunun için Urban Care'in peeling şampuanını kullanıyorum. Ben bunun çay ağacı yağlısı da var. Şu anda benim elimdeki biyotinli olanı. Açıkçası hangisi indirimdeyse aldığım anda onu kullanmayı tercih ediyorum. Bu içerisinde biyotin içeren ve kafein içeren, aynı zamanda da e, deniz tuzu içeren tuzlu bir peeling aslında. Tuzlu bir peeling görebiliyor musunuz? Granülleri bilmiyorum ama içerisinde böyle tuz tanecikleri olan bir ürün. Saçlarınızı bildiğiniz gıcır gıcır yıkamak dedikleri şey bu olsa gerek. Bildiğiniz bunu yıkadıktan sonra saçlarımın böyle gıyır gıyır olduğunu hissedebiliyorum. O nedenle kesinlikle ve kesinlikle bu şampuanı ana şampuanınız olarak kullanmayın. Yani saçlarınızdaki bütün nemi, her şeyi sökecektir. Maksimum on beşte bir kullanmanızda bence fayda var. Yıkadık, her şey tamam. Sıra taraklarımıza geldi. Tarak olarak ben bu Nascita'nın taraklarını kullanıyorum. Bence şu anda herkes bunları kullanıyor zaten. Bende iki farklı türü var. Bir tanesini saçlarım ıslakken, bir tanesini saçlarımı kuruyken kullanmayı tercih ediyorum. İnce ve esnek kıllardan oluştuğu için saçlarınızı koparıp parçalamadan, saçlarınızı zarar vermeden çok güzel şekilde tarıyor. Ve tarağın kendi yapısından esnek olduğu için saçınızı asılmadan taramanızda yardımcı oluyor.
Bunu da isterseniz kuru saçınızda kullanabilirsiniz ama benim saçlarımda ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Birazcık kabarmaya ve elektriklenmeye meyilli olduğu için. Bu içerisinde böyle kıllar da içeriyor. Yani bir yandan saçınızı tararken bir yandan da saçlarınızı pürüzsüzleştirmiş oluyorsunuz. Bu da yine aynı şekilde esnek yapıda olan, saçlarıma zarar vermeyen bir ürün. Ben özellikle ve özellikle bu ürünü kokusu yüzünden kullanıyorum. Çünkü bayılıyorum bunun kokusuna. Bu Urban Care'in e, Monoi Oil'lı saç tarama spreyi aslında. İçinde U V filtreleri de içeren, yani saçlarınızı da güneşe karşı koruyan bir ürün. Saçlarınız düz bile olsa saçlarınıza çok güzel doku veren bir ürün. Rutinime en son katılan bu ufaklıktan söz edeceğiz. Moremo'da neredeyse her ürünün böyle mini boyları da var. Eğer tam boylarını işte işe yarayacak mı yaramayacak mı emin değilim diyorsanız böyle minik boylarını alıp bir şans verip denedikten sonra tam boylarına yatırım yapabilirsiniz. Ee, o nedenle sevip sevmeyeceğimi anlamak için bu Moremo'nun Recovery Balm'ını almıştım. Saçlarınızı ısıya karşı korurken içerisindeki amino asitlerle saçlarınızı onarıp saçlarınızda koruyucu bir tabaka oluşturmakta saç yardımcı olan bir ürün. Ee, böyle vazelinimsi gibi bir yapısı var yapı olarak. O yüzden çok az bir miktarı ıslak saçlarınıza yeterli olan bir ürün. Saçlarınızı yumuşacık yapıp saçlarınızı ısıya karşı çok güzel şekilde koruyor. Kesinlikle bittikten sonra tam boyunu alacağım ama bu daha önümüzdeki bir, bir buçuk ay kadar benimleymiş gibi <laughs> gözüküyor. Ee, ben hemen kurutma işlemine geçiyorum. İlk önce bütün saçlarımı kurutuyorum. yüzde seksene kadar saçlarımı kurutmaya çalışıyorum. Sonra makineyi soğuk ayarına getirip saçlarımı soğutuyorum. Düz kullanmayı tercih ettiğim için ben bir fön tarağı ile devam ediyorum. Ben fön tarağı olarak bayağı popüler olan bu One Step denen fön taraklarını kullanıyorum. Ben benimkini bir buçuk senedir kullanıyorum. Patlama çatlama hiçbir şey olmadı. Ardından serumlara geliyor sıra. Ee, serum olarak ben ıslak saçıma da kuru saçıma da bu ürünleri kullanmayı çok seviyorum. Bu içerisinde sekiz farklı yağ içeren, saçlarınızı çok güzel şekilde onaran, içerisinde güneş koruyucu filtreler içeren, yani saçınızın rengini ve saçlarınızı güneşe karşı korumanızda yardımcı olan bir ürün. Ben gün içerisinde ne zaman saçlarımın böyle kuru gibi olduğunu hissedersem saç serumu sürmeyi tercih ediyorum. Bu da yine aynı şekilde saçlarınızı ağırlaştırmadan ıslakken ya da kuruyken kullandığınızı önemi olmaksızın saçlarınıza çok güzel etki eden bir saç serumu. Benim e, piyasada şimdiye kadar denediğim belki de en iyi saç serumları bunlar. Hiç abartmıyorum. E, gerçekten saçları hem bu kadar güzel şekilde onarıp, mesela kırık görünümünüz falan, kırıklarınız falan varsa bunları bu kadar güzel şekilde onaran, yani kırılmış saçı onarmak çok zordur. Onları onarmanıza çok yardımcı olan bir ürün. Bu e, Hair Serum'sa Bu saç serumuysa özellikle ve özellikle saçlarım kuruyken bunu kullanmayı çok seviyorum. Hem saçlarımın derinlemesine nemlendirdiği gibi hem de saçlarıma çok güzel bir parlaklık verip saçlarımı çok güzel bir şekilde pürüzsüzleştiren bir ürün. Her akşam yatmadan önce ben saçlarımı tarıyorum. O zaman bunu sürüp arkasından bu slip tie dediğimiz arkadaşı takıyorum. Ben bu saçlarınızdaki mesela fönü maşa yaptıysanız ya da fön yaptıysanız onu korumanız için olan bir ürün. Bununla ilgili bir video istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Detayları anlatırım ama ben gibi saçlarınızı her Allah'ın günü zaten bağlayarak yatıyorsanız buna ihtiyacınız var. Sürekli ısı uygulama işlemlerinden, ısı uygulamaktan da kurtarmış oluyorsunuz. Ayşem bana bir de uygun fiyatlı bir saç serumu öner derseniz Ocak ayı keşiflerimi de size anlattım. Bu Natural Rituals'in keratin yağı var bende. Saçlarınıza güzel bir parlaklık veriyor. Saçlarınızı ağırlaştırmayan bir ürün. Bunun yağ dediğine bakmayın. Bu serum formda olan bir ürün bu arada. Saçlarınıza serum etkisi yapıyor. Moremo ile aynı ürün mü? Hayır, kesinlikle değil. Fiyat performans açısından değerlendirdiğinizde başarılı olan ürünlerden bir tanesi. Ve benim saç bakım rutinimin sonuna geldik. Sizin en sevdiğiniz vazgeçilmez olan saç ürünleri neler? Yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri indirim kodları ile birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.